Bugünlere ulaşmış her ne güzellik varsa, dününde mutlaka ümit, çile, sabır, emek ve cesaret vardır. Bir çınar oluşmaz bir günde. Dününde kavrulduğu yazı, zemherisi ve nice kışı vardır. Bir çiçek büyümez bir günde. Dününde göklerden gelen yağmurlar vardır. Bir gerçek oluşmaz bir günde. Dününde kurulmuş nice hayaller vardır. Temelini öncü insanların attığı, harcını özbeöz bu milletin kardığı, duasını gönül erlerinin yaptığı, kapılarını mübarek ellerin açtığı ve bedeline cesur liderlerin katlandığı İmam Hatip okullarının mazisinde hep bu hakikatler vardır. İmam Hatip okulları bin dokuz yüz on üç yılında başlayan sürecin devamı olarak ilk defa üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Tevhid-i Tedrisat Kanunu kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak açılmıştır. Bir ara fetret dönemi yaşayan bu okullar bundan tam yetmiş yıl önce on yedi Ekim bin dokuz yüz elli bir yılında yeniden hayat bulmuştur. Açılmasında öncü olan Mahmut Celalettin Ökten'in ifadesiyle asrın ihtiyaçlarını müdrik, doğuyu ve batıyı iyi bilen münevver nesilleri yetiştirmek hayaliyle maarif hayatımızda yer alan bu güzide kurumlar, okulları açan imzanın sahibi Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri tarafından şüphe yok ki İmam Hatip okullarının sadece milletimize değil, çok yakın bir gelecekte bütün İslam alemine ve beşeriyete büyük hayırları dokunacaktır ufkuyla müjdeleniyordu. bin dokuz yüz yirmi dörtten bugüne İmam Hatip Mektebi, Okulu, Lisesi adıyla Türk eğitim sisteminde yerini alan İmam Hatip okullarının temel misyonu, eğitim öğretimde bütüncül bir yaklaşımı esas alıp fizik, metafizik, madde mana, dünya ahiret dengesini ve ilişkisini gözeterek varlığa, hayata, bilime ve sanata tevhidi bir anlayışla bakan, hayatın her alanında erdemleriyle var olan tarihi ve kültürel mirasımızı özümsemiş, ailesine, çevresine, ülkesine ve bütün insanlığa faydalı olma idealine sahip, Kur'an ve sünnetin ışığında bilgi ve hikmetin yolundan giderek medeniyetimizin ihya ve inşa sürecinde sorumluluk alacak nesillerin yetiştirilmesi olmuştur.
Kendisi de bir İmam Hatipli olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Milli Eğitim Bakanlığı'nca geliştirilen politikalar ve ortaya konulan vizyonla her geçen gün daha da gelişen okullarda iki bin on altı yılından itibaren program çeşitliliğine gidilmiş ve özgün projeler uygulanmaya başlamıştır. Bu bağlamda temel İslam bilimleri alanında uzmanlaşmak isteyenler için ilave meslek dersleriyle ilahiyat programı, bilim ve medeniyet tarihimizdeki öncülerin izini atiye taşımak isteyenler için fen ve sosyal bilimler programı, her alanda ülkemizin dünya ile iletişiminde öncü olmak isteyenler için dokuz farklı dilde yabancı dil hazırlık programı, kültür ve sanat alanında zevki selim sahibi bireylerin yetişmesi için musiki ile geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar programı, Müslüman ülkeler arasında güçlü bağları kuracak neferlerin yetiştiği bir kardeşlik projesi, Uluslararası İmam Hatip Programı, İlahiyat ve din hizmetleri alanını tercih edecek hafızlar için hafızlık geliştirme ve ilahiyat odaklı hafızlık programı, İmam Hatip Lisesi programıyla birlikte ilgi duyduğu spor dalında yetişmek isteyen gençler için spor programı, milli teknoloji hamlesinde yer almak isteyenler için fen ve teknoloji programı, ortaokul düzeyinde akademik öğrenmelerden geri kalmaksızın hafızlık yapma imkanı sağlayan örgün eğitimle birlikte hafızlık programı. Ülkemizde özgürlüklerin kısıtlandığı dönemlerde mezunlarının ve mensuplarının çabalarıyla zor günleri aşan ve bugünlerde yeniden zirvelere yükselen İmam Hatip Okulları, ülkemizin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonunun gerçekleşmesinde öncü olmak için velilerimizin, öğrencilerimizin, yönetici ve öğretmenlerimizin fedakar gayretleriyle yoluna devam ediyor.